Oysa eğitimde <laughs> sözleşmeli öğretmenin, e, vekil öğretmenin yeri olmasa gerek.
Hocam bu arada evet bu arada yine mesajlar e, akın ediyor bugün. Gümüşhacıköy e, herhalde bizi komple izliyorlar gibi geliyor.
Bizi izliyorlar, evet.
Bizden tekrar e, Gümüşhacıköy'e tüm halkına selamlar olsun buradan. Evet amca seninle gurur duyuyoruz. Pervin ve Mukaddes yeğenlerin e, yine bir mesaj göndermişler. Medya T V, abicim başarılar diliyorum. Seninle gurur duyuyoruz. E, sekiz numaralı kardeşin <laughs> Yüksel e, Çelik ve Yaşar Çelik. sekiz numaralı en son.
<laughs> Evet.
Değil mi? <laughs> Evet, Adapazarı'ndaki.
Adapazarı'nda. Selamlarımı gönderiyorum.
E, Medya T V kardeşim seninle gurur duyuyorum.
Akşam oradayım.
Abin Mustafa Ottan.
Evet.
Evet, o da aynı şekilde e, sizle ilgili güzel böyle şeyler var. Evet hocam, sendikacılık yaptığınız dönemlerde bu soruyu tekrarlayacağım bu arada. Bir telefonumuz varmış. Evet, alo.
Alo.
Evet, Sayın Milletvekilim Ramiz Topal.
Merhaba, nasılsınız? İyi yayınlar diliyorum.
Merhaba Sayın Vekilim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim. Hoş geldiniz.
Ali Bey'e de Ali Başkanıma da hoş geldin diyorum İstanbul'a. Sefalar getirdi.
Teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Sağ olun.
Sayın Vekilim, e, gerçekten Gümüşhacıköy'ün yetiştirmiş olduğu bir değerimiz Sayın Ali Ottan Hocam, benim de öğretmenim. E, görüş ve dileklerinizi alalım Sayın Vekilim.
Vallahi Ali Ottan'ı tanıtmayı, anlatmayı güç yetmez. Siz de söylediniz, birçok insanlar yetiştirdi. Onun yetiştirdiği insanlar bugün devlet kurumlarında, devletin birçok kadrolarında ülkeye hizmet etmek için Gümüşhacıköy'de doğmuş, Gümüşhacıköy'de yetişmiş. Onun hemşerisi olmak, onun dostu olmak, onun arkadaşı olmak, onun yoldaşı olmak bizim için bir onurdur, bir şereftir. Ondan çok şey de siyasette de öğrendik, gerçek hayatta da öğrendik.
Teşekkür ederim.
İyi ki var kendisi, iyi ki bizlerle beraber. Biraz önce söyledim, gerçekten Amasya için, Türkiye için ender insanlardan biri.
Teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim, e, şu günlerdeki mesajlar da geliyor. Bugün Ankara'dasınız galiba.
Yarın Ankara'dayız. Yarın Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la Çankaya Belediye Başkanımız Alper Taşdelen'le Amasyalıları buluşturacağız. Yani tabii ki biz Amasya olarak Türkiye'nin her yerindeyiz. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Çankırı'da, Türkiye'nin her yerinde Amasyalılara hizmet etmek için, Amasyalıları toplamak için, Amasyalıları birlik beraberliğini sağlamak için mücadele ediyoruz. Tabii ki Ankara'da Amasyalıları Mansur Yavaş'la tanıştırmak, onların belediye başkanı yapmak, Ankara'yı Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandırmak bizlerin görevi. Onlar orayı alırsa, Ankara'yı alırsa Mansur Başkan, Alper Başkan, onların bir elinin de Amasya'da, Gümüşhacıköy'de olacağını mutlaka elleri Gümüşhacıköy'ün üzerinde olacaktır, Amasya'nın üzerinde olacaktır. Onlarla yol arkadaşlığı yapmak Amasya için, bizim için de bir onur olacak.
Evet Sayın Vekilim, bizler de sizi gerçekten çalışmalarınızdan dolayı takdir ediyoruz. Çünkü e, bölge halkının düğünlerinde, derneklerinde, bir sürü etkinliklerinde gelerek onların derdini, acısını, kederini paylaşan bir vekilimiz olarak sizi gerçekten kutluyoruz.
Vallahi biz sizlerin yol arkadaşıyız. Beraber dernekçilik yaptık. Beraber Amasya'ya, Taşova'ya, Gümüşhacıköy'e, Amasya'nın bütün ilçelerine hizmet etmek için yola çıktık. Yani bizim dünkü gücümüz, dünkü hizmetimiz, dünkü mücadelemiz neyse bugün de böyle, yarın da böyle olacak.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim.
Vekilim,
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Ali Ottan hocam bir söz, bir, alo.
vekilim ilti, iltifatlarınız için teşekkür ediyorum.
Alo.
Size size başarılar diliyorum.
Ne demek?
Sizin başarınız bizim başarımızdır.
Sağ ol. Sağ ol başkanım. Sağ ol başkanım. Tabii.
Ankara'ya da selamlar.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Ben size iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz vekilimize.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten vekilimiz e,
Evet.
düğündü, dernekti, köy köy gezerek onların sorunlarını, dertlerini e, gerçekten dinlemesiyle bir nevi yani e, vekil seçilmiş ve Amasya'nın e, küçük bir yerine bile gitmeyen, değil mi?
Evet.
Sayın e, hocam, biz kendilerinin çalışmalarında başarılar diliyoruz e, Sayın Vekilime.
Teşekkür ederim.
Bu arada mesajlar da geliyor. Ali amcamız seni seviyoruz. Sıkı sık ailesi Süleyha Bedrettin sık sıkı sık.
Şişik, şişik.
Şişik değil, e, S harfi S olarak geçmiş.
Evet, evet.
Şişik.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Kardeşim seni çok seviyoruz. Tek mille kom koma.
Comba.
Comba mı yazılmış? Comba diye yazılmış, evet.
Ablam olur.
Hı hı. Ali amca seninle gurur duyuyoruz. Nuray e, Görsev ve Çetin Koçak yine aynı şekilde mesaj göndermişler hocam.
Teşekkür ediyorum. Çorum'dan
Hocam e, öğretmenlik, sendikacılık dediğin gibi e, aktif görevlerde bulunduktan sonra siyasete de atıldınız. Amasya'da gerçekten İl Genel Meclis üyesi olarak e, o, kaç yıldır? on beş yıldır görev yapıyorsunuz tahminim.
on beş yıl. Evet, bu yılla on beş oluyor.
Evet. on beş yıldır e, siyasete tam e, hangi yıllarda başladınız hocam?
Efendim ben e, bin dokuz yüz seksen bir seksen yedi yıllar arasında öğretmenlikten ayrı kaldım. E, biraz evvel e, söylemek istemiştim.
Evet.
Atatürk Lisesi Müdürlüğü'nden alınınca e, başka bir ile atandım. Gidemedim. Müstafi duruma düştüm. Yani istifa etmiş sayıldım. altı yıl boş gezdim. E, köyümde babamdan kalan arazimde geçindim. Çoluğu çocuklarımızın geçimini onunla sağladım.
Evet.
Yani tarımla sağladım.
Evet.
O yıllarda bin dokuz yüz seksen dörtte Gümüşhacıköy Belediye Başkanlığı için bana teklif geldi SODEP'ten. Ben de düşündükten sonra kabul ettim. Böyle